Nereye gidiyorsun Reyhan? Nereye gideceksin? Nereye gidiyorsun? Nereye? Reyhan sen nereye bindin kızım?
Ya bak salıncak. Bak salıncak koş bebeğim. Gel sarı salıncağa bin.
Annesi salla. Kaldır annesi. Reyhan. Reyhan. Hoppala.
Sen neye bindin? Tahterevalliye mi bindin? Pembeye binmeyeceğim mi? Hangisi, hangi renge bineceğim?
Reyhan. Bay bay.
Bay bay bebeğim. Sarı salıncağa mı bindin? Kaydırağa mı bineceksin?
Reyhan. Reyhan nereye çıkıyorsun sen? Reyhan kay. Hop. Hoppala. Ne oldu? Reyhan. Nereye çıkacaksın? Koş. Nereye nereye? C E. Bak bana bak Reyhan. Düşersin düşersin. Nereye çıkacaksın? Yukarı mı çıkacaksın? Ablayla çık. Abla gelsin. Gel sen buraya gel gel. Reyhan. Çocuklar Reyhan'ı da çıkarın. Sen de çık kızım hadi.
Hayır bebeğim, oradan gidilmez oğlum.
Hop. Reyhan. Nereden geldin kızım?